Bismillahirrahmanirrahim. İman kardeşliğinden doğan sorumluluk. Önceki sohbetlerimizde de hatırlattık. Cenab-ı Hak ve fi envalihim hakkun lissaili vel mahrum, ihtiyacından dolayı istekte bulunanla bu ihtiyacını insanlara sunmaktan haya edenlerin, evet, müminlerin sahip olduğu mallarda hakkı olduğunu Cenab-ı Hak açık bir şekilde dikkatlerimize sunuyor. Evet, mal konusunda müminler birbirlerinin durumlarına göre sorumluluk taşımaktadır. Tabi burada hemen bu sorumluluğun sadece mal hususunda, dünyalık değerler, servetler, nimetler hususunda kalmadığını İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh İhya-i Ulumuddin'de dikkatlerimize sunuyor ve iman kardeşliğinden doğan sorumluluğun 8 husus olduğunu gayet güzel açıklamalarla, zengin bir muhteva ile dikkatlerimize sunuyor. Evet, işte bu 8 sorumluluktan. Bu ana baba kardeşliği değil, iman kardeşliği. Evet. İnnemel müminune ihve. Müminler ancak kardeştirler. Ne demek? Kardeş gibi hareket ediyorlarsa mümindirler. Eğer kardeşlik haklarını yerine getirmiyorlar, kardeş gibi birbirlerine davranmıyorsalar, evet, kamil mümin değildirler. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, 8 haktan biri maldaki haktır diyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh ve hemen öncelikle konuya girmeden Efendimizin bir hadisi şerifini hatırlatıyor. Müminler iki el gibidir. Evet, iki el. Birbirini yıkayan iki el. Yani müminlerin ne şekilde birbirleriyle ilişkilerinin ve bu ilişkiden doğan sorumluluğun ne derece bir öneme ve fonksiyona sahip olduğunu iki el misaliyle dikkatlerimize sunuyor. İmam Gazali merhum bu gerçeği hatırlattıktan sonra iman kardeşliğinden doğan birinci sorumluluk, yani mal sorumluluğunun 3 derecesinin olduğunu hatırlatıyor. 3 derece. En alt derece, yani olmazsa olmaz, yani yok olduğu takdirde imanın da yok olduğu bir çizgi oluyor bu. Diyor ki bir mümin, muhtaç olan, ihtiyaç içinde olan diğer bir mümine o sanki kendi işçisi, kendi personeli, kendisinin bakmakla yükümlü olduğu bir kişi gibi görmelidir. Evet. Ne demek? Yani onun ihtiyacını karşılayacak olan miktar neyse o miktarı, o yardımı, o ihtiyaç maddelerini ona sunmak durumundadır. Nasıl çalıştırdığı bir insanın maaşını vermek boynunun borcu ise, nasıl işçisinin ücretini ödemek boynunun borcuysa, nasıl nafakasını temin etmek boynunun borcuysa, muhtaç olan müminlere Allah'ın zenginlikle imtihan ettiği, varlıkla sınavdan geçirdiği kişilerin de onlara aynı bakışla bakmaları ve aynı şekilde üzerlerine borç olan hususu yerine getirmeleri gerekir. Rabbim bunun idraki içinde mal imtihanının gereklerini yerine getirip sınavdan, engelden geçen ve Allah'ın mağfiretine ve cennetine ulaşan kullarından eylesin.